Merhaba, bugün e, sohbet konumuz haddini bildirmek ve haddini bilmek. Geçenlerde bir danışanımla yaptığım sohbette hocam bana karşı hadsizlik yaptı, ben de ona haddini bildirdim. Fakat haddini bildirirken fazla ileri gittim ve ben de hadsizlik ettim. Yani onu kınarken aynı şeyi ben de yaptım dedi. Bu farkındalığı e, güzeldi. Yani e, muazzam bir şeydi. Kişinin ne yaptığını, e, karşılığında ne tepki verdiğini, tepki verirken ne kadar aşırıya gittiğini. Aslında e, yargıladığı ve yadırgadığı şeyi veya maruz kaldığı şeyi tekrar karşı tarafa kendisinin yapması. Bazen farkında olmadan bu tarz şeyler yapabiliyoruz. Çünkü hayatta kalma dürtüsü var içimizde ve kendimizi müdafaa etme mekanizmamız var. Koruma, kollama, içgüdüsel olarak bunu yapıyoruz. Ve dışarıdan gelen bazı tepkileri saldırı olarak algılıyoruz. Ee, ve bu konuya değinmek istedim. Yani haddini bildirmek ve had bilmek ne demektir? Bunu algılayabilmemiz için öncelikle edep konusunu bilmemiz lazım. Çünkü haddini bilmek edepten geçen bir şeydir. Çocukken okula gittiğim zaman, ilkokul dönemlerinde, e, duvarda şöyle bir yazı yazıyordu. İlle edep, edep, edep. Bunun o zaman bilgisini bilmiyordum ne demek istediğini ama sürekli gözüme takılırdı ve e, içsel bir bağ kurmuştum edebe dair. Bunu daha sonraki süreçlerde sorguladım ve e, araştırdım edep ne demektir? Nasıl edepli oluruz? Nasıl edepsiz oluruz? Sonra toplumda kişileri sınıflandırdıklarını gördüm. Bu kişi bir şey yaptığı zaman ne kadar edepsiz, işte veya yine bir hal ve hareketten, tavırdan dolayı ne kadar edepli denildiğini gözlemledim. Ve okulda da ille edep, edep, edep. Yani edebin illaki insan hayatında olması gerektiğini algıladım. Ee, toplumsal bir şeyi de vardı edebin. Değeri de vardı. Yani toplumun önem verdiği bir şeydi edep. Bütün e, Kur'an ayetlerinde bize bazı örnekler verilir. İşte bazı kavimler bazı durum ve hareketler yaparlar ve bu e, yaptıkları durumdan dolayı veya e, bulundukları halden dolayı aşırıya kaçtıkları zaman helak oldukları anlatılır. Veya bazı ümmetlerin, yani bazı kavimlerin İyi ve güzel ahlakla cennete ulaştıkları anlatılır, aktarılır. Yani ceza ve ödül sistemi. Tamamen ayetlerde ceza ve ödül sistemini algıla, anlatmaya çalışır. Tabii biz ne kadarını algılarız, ne kadarını algılamayız veya hangi algı boyutundan bakar, ne kadarını içselleştirebiliriz. Ceza veren bir tanrıyı kabul etmeyenlerimiz de var. Ödül sistemiyle işleyip e, mükafatını alacağına inanarak kendi hal, hareket ve tutum davranışını e, düzeltmeye çalışanlar da var. Demek ki bu algısal bir şey. Aslında e, hiçbiri bizden ayrı değil ya da e, sadece bazılarına gelmiş veya e, bize uymayan aykırı bir şey yok. Sadece orayı algılayamıyoruz. O yüzden özellikle altını çiziyorum. Birçok sohbetimde de, konuşmalarımda da lütfen tam anlamıyla idrak edemediğiniz, emin olamadığınız hiçbir şey için şirke girmeyin. Reddetmeyin. Mutlak ben burayı algılayamıyorum veya algılayamıyorum demeyi bilin. Yani e, bilmek için bilmek gerekmiyor. Gerçekten bildiğiniz zaman gelecektir mutlaka. Ama siz bir şeyi algılamıyorsanız e, orası yanlış yanlıştır diyemeyiz. Mutlak e, her yaratılışın, her açığa çıkan şeyin gerçek öz bir hakikati var. Sadece biz bu hakikati idrak edemiyoruzdur. O yüzden e, hiçbir şekilde hiçbir şeyi reddetmiyoruz. Şimdi e, ben dindar birisi değilim. Dışarıdan bakıldığı zaman. Çünkü dinin e, bazı vecibeleri var ve onları yerine getirmiyorum. Algı olarak baktığınızda. E, yalnız dinin toplumsal bir e, uyarıcı olduğunu unutuyoruz. Din demek bir topluma, bir kavime gelen yasalar topluluğudur. Yani bir anayasa gibi düşünün. Ve e, tamamen din tüm öğretilerinde edebi dikte eder. Edep tamamen haddini bilmektir. Bakın önce farkı fark etmemiz gerekiyor. Şimdi burada haddini bilmek ve bildirmek. Evet, haddimizi bilelim de haddimizi nasıl bilebiliriz? Haddini bilmek edepten geçiyor. Önce edep. E, peki edep ne? Yani haddini bilmek, Ee, edepse edep nedir? Edep tamamen kişinin haddini bilmesi. Peki haddini bildi diyelim kişi. Birbiri içinde birbirini e, gizleyen ama derin bir mana. Aslında bir taraftan bir birlik içindedir, bir taraftan da ayrıma düşer. Çünkü bir bedenin parçaları gibidir. Birlikte hareket eder. Yani beyin komutu verdiği zaman tüm beden birlikte hareket eder. Din de tamamıyla edep ve ahlak üzerine kurulur. Bunu da toplumun düzeni için yapar. Peki e, edep eğer ahlaksa, ahlak nedir? İşte bunu algılamamız gerekiyor. İşte ahlak haddini bilmektir. Neye göre? Bu bize ne için veriliyor? Çünkü edep dediğimiz şey haddini bilmek, haddini bilmekse ölçü birimidir. Şimdi her şeyin bir ölçü birimi var. Bunu e, hal olarak nasıl anlatabilirim? Örneklendirmeye çalışacağım. Şimdi siz e, bir yemek yapıyorsunuz. Yemeğin bir pişim aşaması var. O pişim aşamasından önce o yemeği e, altını kapattığınız zaman bir çiğlik oluyor. Veya siz o aşamayı, yani o yemeğin pişme aşamasını aştığınız zaman bu sefer de bütün yemek dağılıyor ve e, lezzet kaybına uğruyor. İşte çayı demliyorsunuz. O çay e, demini almadığı zaman çiğ bir koku veriyor. Kahveyi pişirdiğiniz zaman köpüğü olmadığında, yani fazla veya eksik koyduğunuzda bunun bir ölçüsü var. E, o zaman veya bir ısı derecesi var. Yani tam kaynamaya yakın süreçte söndürürsünüz ki kahvenin köpüğü olsun diye. Bakın bunların hepsi birer ölçüdür. Bu ölçüyü tamamen hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Yani ahlak dediğimiz şey tamamen ölçüdür. Yani haddini bilmek. Kişi haddini bilmeyi bilmeli. Yani ölçüsü olmalı. Neye göre, kime göre? Birincisi, din dediğimiz şey eğer edepse kişinin edep ve haddini bilme, yani edep haddini bilmek dedik. Haddini bilmek nedir? Ölçüyü kaçırmamak. Şimdi e, konunun başında söyledim. Danışanım dedi ki aslında ben karşımdakine haddini bildirmek istedim. Bana hadsizlik etti ama biraz haddimi aştım. Ve ben de aynı şekilde hadsizlik ettim. E, mutlak bize yapılan saldırıların karşılığında karşımızdaki kişiyi uyarabiliriz. Ama bunu ölçüsünü kaçırmadan, yani hadsizlik etmeden.
Hadsizlik etmek tamamen ölçülü olmaktır. Bir şeyi kararında yapmak. Ne az ne çok. Az da yapsanız, çok da yapsanız bu hadsizliğe girer. Ama kararında yapmanız gerekiyor. O yüzden okulun duvarında ille edeb, edeb, edeb diyordu. Yani aslında orada edep ölçü birimi, yani haddini bil demek istiyor bana. Edep haddini bil demektir. Haddini bil de ölçüyü kaçırma demektir. Net. Orada zil çaldığı zaman okulun belirli başlı kuralları var. Sessizce merdivenlerden ineceksin ve teneffüs süresi boyunca dışarıda mola vereceksin. Zil çaldığı zaman tekrar sessiz bir şekilde sınıfına geleceksin. Yerlere çöp atmayacaksın. Yani okulun belirli başlı kuralları var. Bu belirli başlı kurallara uymak haddini bilmektir. Yani ölçülü olmaktır. Konuşurken de sesinle gürültü yapmayacaksın. Ee, hal ve hareketinle de taşkınlık, yaramazlık yapmayacaksın. Burada bize çocukluktan bu edebi, edep tohumunu okulda ekiyorlar. Duvara yazarak. İster siz bu kavramı bilin, ister bilmeyin. Yeter ki dikkatinizi çeksin. Şimdi bilinçaltının işleyiş mekanizmasını anlatırken diyorum ki bir şeyi, bir şeye dikkatinizi verdiğiniz zaman tüm enerjiniz oraya akar. Siz ister farkında olun, ister olmayın. Otomatikmen o şeyle alakalı bir bağ kuruyorsunuz aranızda. Ve siz oraya enerji gönderiyorsunuz. Sonra onu unutuyorsunuz ya da farkında değilsiniz. Birden oradan açığa çıkıyor o şey. O yüzden farkındalık çok önemlidir. Ne düşündüğünün, ne söylediğinin, ne yaptığının farkında olmak. Ee, yani aslında farkı fark etmek veya idrakin idrakine ermek dediğimiz şey tamamen bu e, edep ve had bildirme konusunda bizi destekliyor. Yani burayı kavradığımız zaman aslında idrakin idrakine ermiş oluyoruz. Şimdi edep dedik. Edep ne? Haddini bilmek. Haddini bilmek ne? Ölçüyü kaçırmamak. Bakın birbiri içinde. Gerçek idrak budur. Yani idrakin idraki bir şeyi fark etmek, farkı fark etmek, onun idrakine ermek, idrakin içindeki idraki hazmetmek böyle bir şeydir. Yani bir şeyi alıp haddini bildirdim, haddini bildirmek, öncelikle onun içeriğinin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Her zaman ölçülü olmak, haddini bilmektir. Umarım haddini bilenlerden oluruz. Sevgiyle kalın.